İyi akşamlar kızlar. Tampon'un yirmi dördüncü bölümü. Her ne kadar akşam desek de akşam değil ama akşam. Evet, gün ışığına bakmayın. Şu anda aslında burada bayağı dokuza geliyor saat, sekiz buçuk. Ne haber çiçeklerim?
İyilik, sağlık, ne olsun? Sizden ne haber?
İyi.
İyi valla, fena değil. Bölüm yine bendeymiş ve bende yine konu yok. Aslında var. Biz bir kere çünkü böyle kendi aramızda mesajlaştığımızda oraya bir not yazmıştım. Ben utancı konuşmak istiyorum diye. Ee, konum yok dedim ama hemen aklıma geldi. Konumuz utanç. Ee, yani utancı şöyle ele almak istiyorum. Ee, bir, hakikaten niye utanıyoruz? Yani bu utanç ne? Nereden geliyor? Kökeni ne? Bize onu hissettiren şey ne? Siz nasıl tanımlıyorsunuz? Onu merak ediyorum. Ee, ikincisi aslında en çok benim takıldığım şey, e, kendi yaptığın şeyden ziyade bir başkasından utanmak. Mesela bunu ergenken ya çocukken, ergenken hani ebeveynlerin için çok yaşarsın. Ee, böyle bir hani ne bileyim işte annen baban bir şey yapar böyle bir ay onu niye öyle söyledinler falan. Hani bu hatta bence şu anda bile şu hali mesela bazen eşinden utanırsın. Ne bileyim o çünkü bir şey yapar işte bir garsona bir şey söyler sen orada şey olursun filan. Bilmiyorum size oluyor mu tabii. Hani bana bunlar ara ara olduğu için e, bu herkes de oluyor mu yoksa benim mi kendi hani inceliklerim yüzünden mi oluyor? Neden oluyor? Yani kendimden utanmamı hani bir derece anlıyorum ama başkasının yaptığından utanmayı hani bana daha böyle yakın biri diye ne garip değil mi? Yani hani başkası bir şey yapıyor ve onun utancını ben yaşıyorum. Genelde yapan da hiç utanmaz zaten filan gibi gibi de bir durum var bir de işin garip tarafı.
Tabii.
Orada sen ezilirsin, büzülürsün, ortayı bulmaya çalışırsın filan gibi şeyler şeyler. Ne diyorsunuz utanç hakkında?
Kime veriyorsun sözü?
Kim almak isterse. Yetişkin insanlarsınız, alıverin.
Cero sen başla.
İyi, tamam, peki. Şimdi utanç konusu benim çok bildiğim, yakından e, çok incelediğim ve e, danışanlarımla da çok konuştuğum bir konu. Çünkü aslında utancın kaynağı şu: bazı hareketlere, bazı durumlara, bazı davranışlara anlam yüklüyoruz ve onun kötü olduğunu düşünüyoruz ve onu biz kendimiz yapınca veya bir başkası yapınca e, orada bulunmaktan rahatsızlık duyuyoruz ve e, kötü hissediyoruz kendimizi. Burada bir anımdan bahsetmek istiyorum. Senin direkt aklıma, annemizden babamızdan utanma deyince aklıma o geldi. Ben ilkokulda birinci sınıfta Böyle hani anaokulundan direkt birinci sınıfa başlayınca sınıfta ağlayanlar, kendini yerden yere atanlar falan filan, böyle bakıyordum insanlara ben, ne oluyoruz ya, ne bu yani falan diye, ki ben bir de Ekim, doğ- Ekim sonu doğumlu olduğum için en küçüklerden biriydim bizim sınıfta yani. Böyle bakıyorum neden insanlar böyle ağlıyor çocuklar falan diye anlamıyordum, anlamlandıramıyordum. Annem gelip mesela bakıyordu bana, merak ediyordu ilkokul birde nasıl Ceren acaba falan diye. Geliyordu bakıyordu, anne lütfen gider misin? Hani onun öyle gelmesinden utanıyordum. Bir ikincisi, annem iki gün üst üste aynı kıyafeti giyerek beni okula bırakmış. Ve ben anneme, anne bir daha sakın aynı kıyafeti giy.
Ve bir dakika, bunu bunu fark ettiğinde, bunu algılayıp bunun hani yani hani bunun iyi bir şey olmadığını düşündüğünde yaş kaç?
E işte ilkokul bir iki falan herhalde yani, o kadar küçük bir şey. Evet, utanıyordum. Mesela beni bir komşumuz almış, e, akra, uzaktan akrabamız komşumuz böyle e, bir tane basma etekle gelmiş. Kadın yani ne yapsın, öyle giyiniyorsa öyle giyiniyor hani. Ondan sonra ben bir utan- utanmıştım, hatırlıyorum o günü. Ay beni basma etekle biri almaya geldi falan. Çünkü neden biliyor musun aslında? Şöyle bir şey var. Tabii ki utanılacak bir şey değil bu. Yani sonuçta herkes istediğini giysin yani, ne münasebet. Ama öte yandan da tabii o çocuk aklımla e, aslında o anda bile kendi değerlerime göre yaşadığımı görüyorum ben burada. Çünkü birincisi özgür olmak değerlerimden biri. Yani kısıtlanmamak, e, tek başıma var olabilmek değerlerimden biri. Bunun ötesinde işte orada çocukları anlamıyordum. Ailelerine karşı ne bu şey, ne saçma <laughs> falan diyordum. Düşün, ilkokul birdeyim yani. Hani e, bir anlam şey veremedim ki ben hiç ayrılmadım annemden. Yani kreşe bir, bir iki sene falan gittim. Yani hep ailede büyüdüm. Bir ikincisi e, dış görünüşe, e, görüntüye, e, bakıma çok önem verdiğim için işte nasıl giyindiğim, nasıl göründüğüm falan hep bunlara değer verdiğim için orada ilkokulda bile o değer, değerlerimle yaşadığımın bir kanıtı bu yani. Utanıyordum. Hani kötü görünen bir anneyle ya da işte bir tanıdıkla görünmekten utanıyordum. Neden? Çünkü aslında bu benim kendi de- değerlerimi gösteriyor. Bir de bir yandan e, çok iyi giyinmenin, çok işte dikkat çekmenin ya da güzel olarak dikkat çekmenin çok iyi o, iyi bir şey olduğunu düşünüyordum demek ki o dönemde. E, bundan utanıyordum. Şimdi şey gelelim utancın asıl kaynağına ve hayatımızı nasıl etkilediğine. Utandığımızda, birinden veya bir şeyden veya kendimizden utandığımızda e, enerjetik olarak suçluluk yükleniyor bedene.
E, pişman olunuyor. Kendini suçluyorsun. Bir başkasını suçluyorsun. Genelde biz kadınlar olarak, ben çok fazla kadınla çalıştığım için bunu çok net söyleyebilirim. Kendimiz bir şey yapmasak bile orada olan bir hareketten, bir davranıştan e, biz bir şey yapmamış olsak bile suçluluk duyma eğilimindeyiz. Neden? Çünkü bizim kültürümüz de böyle bir kültür. Yani e, atalarımızdan gelen belli başlı yükler olduğu kadar aynı zamanda Türk kültüründe de aman onu yapma, aman bunu yapma, aman dikkat çekme, aman işte <clears throat> makyaj yapma, e, işte etek giyme dikkat çekersin, bilmem ne oldu. Şimdi böyle bir kültürde büyüyen bir insanın her şeyi kendi üzerine alıp suçluluk hissetmemesi normal mi? Normal değil, değil mi? Bir başkasının davranışından da utanıyoruz. Çok benim bir biraz önce anlattığım çok masum hikayeler ama öte yandan da çok daha başka hikayeler de var. Yani bana mesela ben şeyde e, o zamanlar kanser tedavisi görüyordum. Hastanede bir tane e, benim sintigrafimi çeken bir e, doktor vardı. Doktor bile değil galiba bu arada, pratisyen falan gibi bir şeydi. Beni taciz etti. Ve ben bunu gidip söyleyemedim. Neden? Çünkü utandım. Suçlanmaktan utandım. O dönemden bahsediyorum tabii ki. Suçlanmaktan utandım. Bana e, kendi doktorumun beni yanlış anlamasından utandım. Neden? Çünkü bunu yaşıyoruz. Çünkü sürekli bu tarz e, bilgilerle yetiştiriliyoruz. Ki ben çok rahat büyümeme rağmen gene de onu içimde hissetmişim. Daha sonra e, anneme falan söyledim ama bir daha da göremedim o adamı zaten. Ya bir iki kere gördüm. O gün e, çok güzel bir şekilde yuvasını yaptım onun. Ama e, gidip de aslında doktoruma söyleyebilirdim. Doktorum çünkü şeydi yani rektör falan da e, ya da kısa bir süre sonra rektör oldu. Yani çok ciddi yönetimde olan doktorlardan biriydi. <laughs> E, bu ve bunun gibi tabii ki birçok şey yaşandı. Yani bir kadın olarak hayatımda tabii ki çok fazla tacize uğradım. Hem sözlü hem e, fiziksel anlamda. Ama öte yandan şunu da düşünüyorum. E, şunu da çözdüm yani daha sonra düşünmüyorum. Yani artık bu utancın ve bu e, sorumluluğun üzerine bindikçe, utancın üzerine bindikçe gerçekten ne hayatta e, emin adımlar atabiliyorsun, ne o suçluluk duygusu, çünkü gerçekten bütün enerjiyi bloke eder. Yani çok e, standart bir konuşma olsun istemiyorum bu ama öte yandan da gerçekten kendini çok kapattığın ve dışarıda olan hiçbir şey görmediğin ve aslında sürekli kafanda dönen bir takım e, hikayelerin olduğu bir sürece doğru götürüyor seni. Yani açıkçası bir kara deliğe doğru götürüyor suçluluk. Bir kere onlarla kesinlikle çalışmak ve onları çözmek lazım. Bunu zihinsel seviyede yapabilirsiniz. Ben yaptım yani gerçekten aslında o suçluluk duyduğunuz olayların ne kadar değişip dönüşebileceğine, aslında size bir şey göstermek istediğini çözdüğünüzde E, rahatlıyor sistem ve artı olarak kızlar, ben bereket atölyeleri yapıyordum geçen seneye kadar. Yani bayağı birkaç tane bereket atölyesi yaptım. Gerçekten o suçluluklarla çalıştıkça e, bir kere bereketin artıyor. Burası kesin. E, ve aynı zamanda tabii ki e, o utançla yaşayan, yani biri bir, sadece bir şey söylemiş olsa bile, bir şey yapmasına bile gerek yok. Ve onu sen üzerinde taşıyorsan o o kadar büyük bir yük oluyor ki yarın öbür gün senin evlilik hayatında veya partnerinle olan cinsel hayatını da etkiliyor. Hele ki cinsel olayların kesinlikle çözülmesi lazım. Yani bunun başka kurtuluşu gerçekten yok. Güzel, sağlıklı bir cinsel hayat isteyen herkesin utançlarıyla, suçluluk duygularıyla, keşke dediği her şeyle çalışması gerekiyor. Yani bunu ben bu açıdan bakıyorum ve bu açıdan değerlendiriyorum. Hatta bunun için bir kitap bile yazdım. Yakında duyurusunu <laughs> yaparız artık.
Reklam. Hashtag reklam.
Özel, özel şeylere çok girmek istemiyorum ama sırf bunun için yaptığım için e, kitabı söyledim. Yani gerçekten kitabı sadece insanlar suçluluk duymasın, e, cinselliğin ne olduğunu bir kere anlayabilsinler e, ve neden cinselliğe bu kadar takıntılı olduğumu anlatmak için yazdım, yazdığım bir kitap yani. Böyle benim şimdilik anlatacaklarım <laughs> Gamzeciğim, sana devrediyorum.
Ya ben eee, buralara gitmedim çok. Hani ilk utanç söylediğinde aslında ilk düşündüğüm şey kendi kendi birincisi başkası adına utanmak, hani atasporu falan, hani ben de ben herkes adına her şeyden utanabilirim. Yani ve
Ben de öyle.
ya ben şöyle söyleyeyim, çocukluğumda utandığım için yani bir dizide mesela biriyle biri öpüşecek ve atıyorum ba- o kişinin babası geliyor. Yani böyle bir sahne. Allah'ım bakamayacağım falan hani ona da utanırdım. İşte ne bileyim romantik bir sahne ya da heyecanlı bir sahne, içeri kaçardım. <laughs> Kafamı yastıklara gömerdim.
Ha.
Kulağımı kapatırdım falan. Bakamayacağım, dinleyemeyeceğim falan. Yani böyle bir utanç şeyi. Ve sonrasında tabii ki yıllar içerisinde de aynen yani hani arkadaşım için başka bir arkadaşıma utanırım. Hani onun yaptığı bir şeyden hani ve bunun altında şey gibi konu, yani siz konuşurken dinlerken hissettim. Fazla bir tabii ki büyük bir sorumluluk duygusu yatıyor gibi bir şey geldi aklıma. Bu da benim aslında yine değerlerime gidiyor. Değer, yani Ceren senin söylediğin gibi mesela ben çok e, sosyal ilişkilerime çok önem veren bir insanım. Hani ilişkiler, insan ilişkileri, iletişim benim gerçekten çok öncelikli değerlerimden biri. O yüzden de çok ciddi alıyorum, çok sorumlu hissediyorum kendimi. İşte birinin bir şeyine vesile olduysam, bir şey yaptıysam, yani bir şekilde aracıysam, bir şey yapmamışsam bile hani geç kalır, işte cevap vermez, aramaz falan, bu kadar basit şeylere bile başka biri adına utanabilirim. Hele zaten şey sürekli hani eşim, annem, bilmem ne falan.
Sadece çocuktan sonra birazcık bunun böyle şey olduğunu, e, köreldiğini veya törpülendiğini hissediyorum. Çünkü şey kafası geldi. Abi çocuğunu bile yönetemiyorsun. Yani çocuğuna bile istediğin bir şeyi hani sen yaptıramıyorsun. Herkes istediği şeyi yapıyor. Yani bırak Gamze. <laughs> Kendine daha fazla bunu dert et.
Neyden utanıyordun ama mesela, yani konu ne?
Ya en basit şeyden bile sallıyorum şu anda. Kuzenimi stüdyoya, hani bir örnek bu oldu değil, bir yoga dersine getiriyorum. O girecek. Hani o geç kalıyorsa onun adına utanıyorum. Yani geç kalan o. Hani anladın mı? Ama ben vesile olmuşum ve ben onu refere etmişim ve o hani derse geliyor ya. Hani atıyorum o, o sırada rahat rahat hani giyiniyor, soyunuyor, hani derse geliyor falan. Ben böyle geç kaldın falan hani anladın mı? Geç kalan o yani hani <laughs> gibi. Mesela yani çok basit bir şeyden ya da
Peki bunun yani anlamsızlığını çözebildin mi?
işte <laughs> yani kendimce yani çöz Hayır işte onu diyorum, çocukla beraber şey oldu, bu bayağı bir köreldi yani hani onu bile yönetemiyorsun ve senin sorumluluğunda değil ve senin hükmün olan bir yer değil, senin müdahalen olan bir yer değil.
Hala var mı yani? Hala var mı şu an?
O yüzden hani gerek yok buna dedim ama işte şey hikayesi var ya, yani bilmek ve yapabilmek tabii ki farklı şeyler. Yani bir yer, bir sürü şeyin hayatımızda saçma olduğunu arka tarafta veya dengeli bir yerden olmadığını hani biliyorsun, farkına varıyorsun ama onu hal edinebilmek, hani hayatına yansıtabilmek her zaman kolay olmuyor. Ama benim için de yani çocukluğumdan da beri e, bu böyleydi. Benzer şeyler hani annemle ilişkilerimden hani böyle hani annemden utanmak değil de utanmamak adına aşırı <laughs> hani proaktif davranma. İşte bunu belki anlatmışımdır. Yani işte ilkokul mu anaokul mu ne yani ilkokul arkadaşlarıyla okul çıkışı bir yere falan gidiyoruz. İşte bir yere giderken taksi parasını bilmem kimin annesi ödüyor. Dönüşte hemen işte onlar geçen sefer anne onlar ödemişti, anne biz ödemeyelim. Hani şimdi biz ödeyelim, biz şey kalmayalım falan filan, hani mahcup olmayalım yani gibi böyle hani <laughs> o yaşta annem böyle <laughs> Gamze <laughs> sen ne alaka yani burada koskoca kadınım falan. Hani hep böyle bir utanmamak üzerine yani utanmayayım diye bir hayat kurma ve kurgulama gibi bir şeyim vardı. O yüzden hani anlattığında da ben de biraz daha e, kendimi suçlamak gibi değil de kend, bana yansıması kendimi kısıtlamak. Yani utanmayayım diye yaşamak. Anladın mı? Ben utanç verici bir duruma düşmeyeyim diye hayatı kurgulamak. Ve o da kendini küçültmek ve kısıtlamak. Yani çünkü işte onu yaşamayayım derken başka bir şeyi de yaşayamıyorsun ya ya da bilmiyorsun o deneyimi yaparsan yaşayacak, yaşarsan utanacak mısın bilmiyorsun. Kafanda bir fikir var ya da bir korku bu ve sürekli ondan kaçıyorsun. İşte ne bileyim bu ilerleyen yıllarda şey gibi de hani işte sunum yapma, o üniversite yıllarında mesela işte hatta asla tahtaya çıkmak, işte sunum yapmak falan istemezdim. Çok utanırdım. Terlerdim falan. İşte dil konusunda mesela hani E, üniversitede İngilizce yapılıyor. Asla İngilizceme güvenmiyorum. E, ben yap- çıkıp İngilizce yapamam. Dersten kaçıyorum hani dönem boyunca falan, işte hastayım, geldim, geleceğim hocam, bu ders bir sonraki ders yapsam falan, böyle hani sona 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 erteliyordum ki böyle en son haftalarda insanların çoğu derse gelmiyordu. Hani ne kadar az kişi olursa hani o kadar iyi yapar geçerim sunumu falan yani. Çünkü yeter ki bir şekilde o, e, utandığım bir durumla karşı karşıya kalmayayım. Ama hani ben de bu arada bunun üzerine çok çalıştım. Sonra ben bunu kendimce açmaya çalıştım. Belki bu soru hani, e, utanç duygusuyla <laughs> uğraşan insanlara yardımcı olur. Aslında bence buradaki en temel şey senin için ne demek? Yani belki bunu bir tanımlamak ve netleştirmek ve spesifikleştirmek lazım. Mesela benim için ben bunu düşünüyorum. Çünkü bir utanç çok büyük bir kavram. Yani sen neye utanç diyorsun spesifik olarak? Ve ben fark ettim ki mesela insanların benimle alay etmesi, yani bir gülünç duruma düşmek, bir şey yaptım diye insanların bana gülmesi bende bir utanç duygusunu tetikliyor. Bir, yani bak çok spesifik bir şeyden bahsediyorum. Bir şey yaptım, insanlar güldü. Yani burada bir eylem var aslında gibi. İşte rakamsal olarak bir şeyde, e, başarılı olamamak, yani hani, e, işte şu kadar para kazanacağım deyip o kadar para kazanamamış olmak, o başarısızlığı yaşamak rakamsal olarak bende utanç, başaramadım, beceremedim ve bir utanç duygusunu tetiklemek gibi gibi. Ben böyle bayağı bir liste yapmıştım ve aynen sonrasında senin dediğin gibi bu liste üzerindeki çarpık hani düşüncem ve algılarımla çalıştım buraya dönüştürmek için mesela ben kendi adıma. Yani çünkü utancı tek başına dönüştürmek yerine neye utanç diyorum ve neyle ilgili çar- çarpık, yanlı, iyi veya kötü düşüncelerim var. Bunu bulmama yardımcı oldu. Sonra işte mesela gülünç duruma düşmek, komik duruma düşmek, insanların sana gülmesi, insanların seninle alay etmesi falan. Bu böyle kötü bir şey mi? İşte hayır, bunun faydaları da olabilir gibi gibi yani. Şimdi burada böyle bir <laughs> seansa girmeyelim ama hani benim deneyimimde böyle bir yerden böyle bir yere geldi gibi. O yüzden yani tabii ki utanıp suçlu hissettiğim şey de var ama daha çok utancın bendeki karşılığı, e, beni sıkıştırması ve kısıtlaması mesela. Ve bunu tabii ki şey için de öyle yani başkaları adına ö- şey yaptığında da yani kendi işinle ilgilen abi, yani başka koskoca herifin <laughs> söyleyip söylemediği şeyle sen utanıyorsun ve bundan sorumlu hissediyorsun. Bu içten içe seni çok sıkıştıran bir şey yani hani böyle resmen şurama öküz oturuyor gibi hissettiğim, abi öyle demeseydi keşke falan, hani annem için, eşim için, hani işte ablam için, neyse yani dediğim bunları yaşadığım çok zamanlar oldu. Yani çok çok azaldı ama hala tabii ki bu tuzağa, <laughs> zihnimin bu tuzağına düştüğümü hissettiğim zamanlar oluyor. Ve kendime hatırlatıyorum Gamze, hani bu senin sorumluluğun değil. Ee, veya şey de değil. Yani benim oradaki e, şeyim, hani şimdi değerim sosyallik ya. Mesela işte eşimin yaptığı bir şeyden dolayı e, Arkadaşım bana, yani benim arkadaşımla aram bozulur mu konusu aslında beni hani şey yapan şey, anladın mı?
Hı.
Rahatsız eden. Çünkü benim değerim, arkadaşlarım, sosyal hayatım ve onlarla olan ilişkim çok kıymetli, çok önemli. O yüzden annemin yaptığı bir şey, işte eşimin yaptığı bir şey, çocuğumun yaptığı bir şey benim arkadaşımla olan ilişkime bir tehdit gibi gördüğümde ben çok hani tetikleniyorum gibi oluyor aslında. Özetle. <laughs> Diba, sende nasıl?
Benimki seninkine seninkine biraz yakın aslında. Yani ben de uzun zamandır bunu düşünüyorum ve e, seneler sonra bunu bana düşündürten şey aslında Melody'nin e, ben çok kötü şarkı söylerim. Yani hakikaten yani inanılmaz ya.
Ben de.
Böyle, öyle böyle bir şey yok yani gerçekten ama şarkı söylemeyi çok severim. Ve hani şey gibiyimdir, kendimi duymam ve özellikle de hani böyle o bağıra bağıra anlar filan çok severim de bunu. Ve Melodi artık büyüdükçe e, mesela ben kendimi kaybedip bir yerlerde şarkı söylerken işte okul yolunda yürüyoruz. Aklıma bir şarkı düşmüş, deli gibi söylüyorum filan. Anne ne olur sus, çok kötü şarkı söylüyorsun filan demeye baş. Ya da dans etmeyi çok severim. İşte ben bir yerde sokakta bir şarkı duyup dans ettiğimde mesela Melodi beni durdurmaya, anne ne olur garip görünüyorsun filan gibi böyle. <laughs> Ondan sonra sonra böyle ufak ufak şeyi fark ettim. Bir dakika hani evet benim davranışım e, onu utandırıyor. Sonra döndüm baktım e, hani mesela Melodi'nin babasıyla eski eşimle ben bunu çok yaşardım. Çünkü o böyle çok e, bodoslama bir adamdı, düz bir adamdı ve kabalaşabiliyordu. Onun için hani onun dürüstlük dediği şey benim için kabalık noktasında bir yere gelebiliyordu. Benim anlayışıma göre, hani benim iletişim anlayışıma göre. Orada biraz seninle şey yapıyoruz. Sonra bunları düşünmeye başladım. Mesela e, en çok benim de yaşadığım yer yine evet sosyal ilişkiler. E, birinin ba- yani ba- benimle beraber olan birinin kendimden ziyade e, başkasının birine yaptığı şey beni daha çok utandırıyor. Ben bunu fark ettim.
Hı.
Yani ben mesela atıyorum işte sokağın göbeğinde o kötü sesimle şarkı söyleyebiliyorum ve hani bunun umurumda değil kim ne düşünür, ne yapar ya da işte e, atıyorum kalabalık önünde konuşmak gibi ya da hani konuşmaya çıkıp onu beceremeyip hani mahvetmek falan böyle şeylerde hiç yokum. Hani oralarda eh, ya kim takar filanım. Mesela bu asıl utanmam gereken şeylerden hiç utanmayıp ya da ne bileyim hani çıplak yüzebiliyorum. Şey tekne tatilinde falan. Umurumda değil hani beni aa, yandan görmüşler.
Çok zevkli oluyor, evet.
Evet yani hani böyle şeylere takılmıyorum. Ee, ama sonra işte e, dediğim gibi mesela eski eşimde ben bunun e, böyle gözyaşlarını döktüm. İşte bilmem çalıştığımız birine yazdığı ağır bir e-maili okuyup böyle Bunu nasıl söyledin? Neden böyle bir şey yaptın? Hani bu, bu ne demek? Sen biliyor musun? Hani ne kadar kırmış olabilirsin birini falan ya da işte bir arkadaş ortamına onu soktuğumda işte biliyorum bir arkadaşımın çok onu üzecek bir şey ya da görüntüsüyle ilgili bir şey. Hani hesapta şaka yapıyor öküz. <laughs> Hani kendince ama hani öyle bir yerden yapıyor ki hani böyle ya bu, bu, bu böyle söylenmemeliydi filan gibi. Çok üzüldüğüm, hani utan, utanmayla beraber üzüldüğüm birileri kırıldığı zaman yanımda çok oldu. Ama dediğim gibi bazen de şeyi anlamıyorum yani abi bu ne peki? Şimdi oturup bunu düşünüyorum. Ben hani gerçekten rezil olma aşamasında böyle danslar etmişim, bilmem ne yapmışım, pijamamla gece kulübüne girmişim filan. Ee, Salya Sümük işte.
Bak bu benim asla yapmayacağım bir şey.
Ba- yani düşün bak, hiç unutmuyorum. Salya Sümük ağlıyorum, eski sevgilimden ayrılmışım. İki kız arkadaşız.
<laughs>
Ya, uyku pijaması, abartmıyorum. Yani elimde kola, uyku pijamasıyla böğür böğür ağlıyorum böyle İstanbul'un benim diyen gece kulübünde. Hatta adamlar beni içeri almak istememiş. Hani ama hani almışlar filan böyle arkadaşlar yardımcı olmuş ya abi.
E, almazlar tabii ama yani.
No. Evet evet bayağı bildiğin pofidik pijamam ya. Hani öyle gidip böyle umurumda olmamış dünya. Öyle masalara çıkıp dans etmişim filan ağlarken. Ya bu, bu kadar utanmayıp hani bu kadar rahat yaş kendimle bu kadar rahat yaşayıp sonra başkasının başkasına söylediği bir şeyden ya da ne bileyim işte yapılan böyle kötü kalp kırabileceğini düşündüğüm şakalardan sen gel o senin içine otursun sonra
Sen sorumluluk mu alıyorsun üstüne? Ondan mı utanıyorsun?
ya birinin e, benim ort ya benle ilgili biri bir yere geldiyse ya da biriyle tanıştıysa ya da ben herhangi bir şekilde onların yanındaysam aynı hani Gamze gibi aracı abi orada bir kibar olalım.
Aracı olduysan.
<laughs> Hani o, hani sen kendi hayatında öküz olabilirsin ama benle berabersen sanki böyle şey gibi hani benim hassasiyetimde davran be arkadaşım. Yani orada sanki bir şey var, bir çizgi var, onun altına düşürmesek iletişimi, hani insanlara saygı duysak filan gibi. Benim de abi böyle bir yanım var, ben bunu anlamış değilim. O yüzden şimdi kendimi şey yapmaya çalışıyorum, hani artık kızımın benden utanması hissiyatı.
Yani.
Ha bak ben o kadar sene insanların yaptığı saçma, hani ben kabalıklardan utandım ama şimdi benim yaptığım davranışlar onu utandırıyor. Ha bir dakika o zaman hani burada o zaman ne kadar özgürüz. Şimdi ben onların her şeyine, o tarz insanların bık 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 ettim. Tamam ver ben yazayım e-maili o zaman, sen öyle kaba gireceksen dedim.
Hmm.
Ha bir dakika. O zaman ben de artık sokakta şarkı söylemeyeceğim.
Şimdi ne yapacağım? Mi acaba?
Mi? Yoksa o zaman hani o e-maillere burnumu mu sokmayacağım <laughs> falan gibi.
Evet, aynen.
Ya böyle saçma sıkışık bir yer şu anda mesela.
Yani bak bir şey söyleyeceğim sana. Bence orada e, sorumluluğu ayırmak lazım. Mesela e, Mir bana akıl verdiğinde bir şey söylüyor, anlatıyor falan. Bazen yalanlar söylüyor. Bazen babasını kızdırmak için diyor ki annem diyor Instagram'dan kaslı erkek fotoğraflarına, <laughs> videolarına bakıyor diyor. Bir kere denk geldi.
Yalan mı? Sadece kızdırmak için mi söylüyor?
Kızım evet yani Ceren bize doğruyu söyle.
Bir kere denk geldi. Ben sanki sabahtan
Çocuk ne biliyor Ceren?
ay ben sanki sabahtan akşama kadar kaslı erkek videosu bakıyormuşum gibi.
Değil de öğlene kadar sadece yani.
Neyse. Ee, ben de diyorum ki bu benim sorunum, senin değil. Yani aynı şekilde sen de e, kızına hani şunu söyle diye söyledim. Hani alakasız bir yerden girdim ama aslında aynı yere varıyor. Ben dans ediyorsam bu benim sorumluluğum kızım, senin değil. Bu benimle alakalı bir şey, seninle değil. Belki oradan o sorumluluğu ayırmak lazım. Artı kimsenin de işine çok fazla müdahale etmemek lazım. Çünkü herkesin hayatı, yaşam tarzı farklı. Herkes, yani herkes kibar olmak zorunda değil. Ama sen bundan çok rahatsız oluyorsan, ki benim de olduğum zamanlar olmuştu, muhtemelen içinde şöyle bir şey kaynıyor. Kibar olmamız gerekir.
İyi niyetli olmamız gerekmez mi ama ya?
İyi niyetli olmamız bilmem gerekir mi? Belki de gerekmiyordur iyi niyetli olanı öpüyorlar şekerim.
Yani, ya şöyle her zaman herkese karşı olmamız gerekmeyebilir yani.
Belki de gerekir. Yani.
Evet, tabii ki. Evet. Evet. Evet.
Yani bu şey gibi işte geçen gün konuştuğumuz, yani sana biri vuruyorsa vur demişsin mesela ya.
Evet. Aynen, aynen.
Yani orada iyi niyetli, yani karşıdaki taraf iyi niyetli değilse oradaki iyi niyeti korumaya çalışmak da boşa bir çaba olabilir yani.
Aynen.
Evet. Yok canım
Bir de
Bir de şöyle bir şey var ama burada
tabii ki iyi
karşıdaki,
çocuktaki
niyetliye iyi niyetli.
evet.
<chuckles> çocuktaki ama böyle bence buradaki şey, e, hassas olan yer ve zor olan yer. Şimdi çocuğa de- dediğinde ki işte bu seni, hani bu seninle alakalı değil, benimle alakalı. İşte o da mesela Melodi'yi ben tanıdığım için söylerim. Melody de gidecek mesela şehir merkezinde yürürken bir anda falan diye dans edecek, tamam mı? Annesinin en sevmediği şekilde. Sonra annesi sinir olacak. Kızım kalçanı malçanı göbeğini götünü açıp neden böyle dans ediyorsun diyecek. O da diyecek ki bu seni ilgilendirmez, ben dans ediyorum.
Bu benim. Evet.
İşte orada ç- anne, analık devreye giriyor. Ben senin ananım. Büyüdüğünde istediğini yap.
Orada ter, terliği fırlatacaksın kafasına orada. Evet. Çok acayip, evet. Bilmiyorum. Bu, buralara bakmak lazım. O zaman özetlemek gerekirse bölümü özetleyebiliyor muyuz? Gene özetleyemiyoruz. <laughs>
<chuckles>
Utan, utan, utanmayın arkadaşlar ya. Utanmayın o zaman.
Ya bir kere bence artık yani şöyle özetlememiz gerekirse başkası adına utanmayın bir kere. Çünkü yani isteselerdi öyle hani şey teorisini hatırlayın.
Evet.
Hani Mel Robbins'in Let Them, bilmeyen varsa okusun. Yani isteseydi yapardı. İsteseydi öyle konuşurdu. Yani isteseydi kibar olurdu. Yapmadığına göre demek ki öyle. Bu, bu seninle alakalı değil. Senin değiştirebileceğin bir şey değil. Senin yönetebileceğin bir şey değil. Senin değiştirebileceğin ve yönetebileceğin şey ne? Senin davranışın ve senin düşüncelerin. O yüzden gerisi fasafiso diyorum.
Aynen.
Eğer de bunun üstesinden, yani bu mesela bende olduğu gibi çok sıkıştırıyorsa ya da belki Ceren'de olduğu gibi suçlu hissettiriyorsa da o zaman döneceksin arkadaşım, kendi duygu düşüncelerin ve davranışlarınla yüzleşeceksin. Oralara bakacaksın. Başka birilerinde aramayacaksın cevabı yani. Hikaye yine kendine dön. <laughs> Kendine baka geldi yani.
No.
Aynen.
Bence.
O zaman kızlar çok teşekkür ediyorum bu bölüm için. Öpüyorum sizleri.
Biz teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.